Evet, Kurşunlu'ya gelmeden şekerler tesisleri arkadaşlar. Şekerler tesislerine doğru devam ediyoruz. Otel varmış arkadaşlar burada. Termal termal su da varmış. Havuzları var herhalde otelin içinde. Sulu yemek, susuz yemek. Oy görele görele gel verelim elele. Oy görele görele gel verelim elele. Canlarım kurban olsun horondaki güzelle. Canlarım kurban olsun o horondaki güzelle. Horon ne diyeyim horon yaban asması gibi. Evet dostlar, Kurşunlu'ya iniyorum şimdi. Rampadan aşağı sallandık. Tesislerin oradan aşağı devam ediyoruz. İnşallah bugün yükümüzü boşaltırlar. Oo, tren de gidiyor arkadaşlar yan tarafta. Ama geçtim bunu bak. Ha, geçtim treni.
Bu arada arkadaş, <clears throat> arkadaşlar Türkiye geneli artık E D S'ler, MOBESE'ler <clears throat> full çalışıyor. Bilginiz olsun. E D S'ler, MOBESE'ler full çalışıyor. Bizim e, Samsun Sinop arasında böyle çok az vardı zaten E D S, MOBESE. Şimdi bayağı da ekleyip yenisini, yenilerini yaptılar ara ara. Mesafeleri kısalttılar. Hepsini de faaliyete almışlar. Dünyası geldi. Yani milletin iliğini, gemiğini kurutacaklar yani. Milletin iliğini, gemiğini kurutacaklar yani. Daha yolda gitme şansın yok. Ah Leyla, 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 öldürdün beni. Eşime, dostuma sen güldürdün beni. Hadi, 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 hadi bakalım.
Ha daldın oraya geç bakalım. Hadi daldın oraya. Ha daldın oraya geç bakalım. Daldın oraya geç bakalım. Ben az dertle demeyeyim ya. Ben yurt dışına çalışıyormuş gibi hissediyorum bazen kendimi yolda diye. Boşuna söylemiyorum yani. Ocak başı, taş başı, benim adım onbaşı. Çirkinliğinle bal yeme, güzelliğinle taş taşı. Ocak başı, taş başı, benim adım yüzbaşı. Çirkinliğinle bal yeme, güzelliğinle taş taşı. Selam söyleyin yara, benden haber beklesin. Geleceğim, az kaldı gününe gün eklesin. Selam söyleyin yere, benden haber beklesin. Geleceğim, az kaldı gününe gün eklesin. Aynen, çirkin ile çirkin ile bal yeme, güzelle taş taşı diye ya. Adam doğru demiş ya. Dayım keresti yüklemiş geliyor maraz. Her iki arabadan bir tanesi yabancı plaka arkadaşlar. Her iki arabadan bir tanesi yabancı plaka. Bak bu da aynı. Az önceki geçen de aynı. Beni geçen de aynı. Anı var diye. Bazı arkadaşlar bana diyor ki abi diye sen diye Avrupa'ya niye çalışmıyorsun? Aa çalışıyor kardeşim. Avrupa işte burası. Adamlarla bak güle eğlene çalışıyor. Adamlar bizden iyi çalışıyorlar ya. Bizim memlekette bizden rahat ve iyi çalışıyorlar.
Trabzonlu e, Özer Özer'in firma sahibi var arkadaşlar. O abi e, çok mücadele etti bu işlerle. Çok mücadele etti, uğraştı. En sonunda baktı o da şey yapmıyor. O da herhalde şimdi yurt dışı plakalarıyla bir kısmı çalışıyor arabalarının herhalde. Yanlış bilmiyorsam. Birkaç sefer gördüm ya e, dorsesini morsesini sattı da başkası aldı. Öyle çalışıyor. Ya da kendisi de herhalde yurt dışına oradan firma e, açtı kendine herhalde. Oranın plakalarıyla çalışıyor. Çünkü adamlar adam yurt dışı çalışıyor. Firması yurt dışı çalışıyor. Kapılarda kendileri e, bizim arabalar bekliyor. Bizim plakalı arabalar bekliyor. Yurt dışı plakalı arabalara öncelik veriyorlar. Adamlar tıkır tıkır geçiyor. Sistemleri daha e, onlara uygun çalışıyor. Adam niye uğraşsın ki ya? Adam çok uğraştı. Kendi ülkeme vergi vereyim, bizi yurt dışına yönlendirmen. Biz de biliyoruz yurt dışından ara, şey şirket açıp çalışmasını falan filan. Çok bağırdı çağırdı. Çok anlattı. Sistemi düzeltin diye ama baktı ki sistem düzelmiyor. En sonunda o da adamın canına tak dedi demek ki. Reis. Kamil Reis. Kamil Reis de herhalde. Adam yıllardır bu arabayla çalışıyor ya. Eski Scania. Neyse arkadaşlar. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Buradan bütün herkese selamlar, saygılar, sevgiler. Hoşça kalın, dostça kalın. Muhammet Atar kanalında kalın. Videolarımızı beğenip paylaşmaya, izlemeye, izlettirmeye devam edelim. Siz değerli dostlarımla birlikte kanalı büyütelim diyeceğim ama büyütmüyorsunuz. Yapacak da bir şey yok. Canınız sağ olsun. Katıl butonundan ve süper teşekkürden de bizlere destek verip yardımda bulunabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Bay bay.
Selamun aleyküm değerli dostlar. Merhabalar herkese Ilgaz'dan saygılar, sevgiler, selamlar. Evet arkadaşlar, bugün gündüz yolculuğu yapıyoruz. Gündüz, gündüz şöyle giderken normalde buralara hep gece geçtiğimiz için gündüz geçerken fırsat bulmuşken çekelim. Şuraya da gazuğun başına bir tane haşat taksi oturtmuşlar. Gazuğun başına takmışlar onu. Joyana Otel. Niye Türkçe değil bunların ismi de? Yabancı koy Joyana. Ilgaz Otel koy. Ne yani, yabancı olunca daha mı iyi hizmet veriyor ya? Gene bizimkiler çalışıyor. Gelip de yabancı çalışmıyor ki. Doğru yol tesisleri, eğri yol tesisleri. Demin oradan altmış, altmış beş altmış altı ile geçeyim. Şey, e, elektronik tabela yetmiş yazıyor arkadaşlar. Böyle bir şey yok ya. Ondan sonra ceza yiyorsun yolda işte altmış dokuz ile yetmiş dokuz ile geçtin diye. E, yetmiş ile geçiyoruz. altmış sekiz ile geçiyoruz. Böyle bir saçmalık olabilir mi ya? Oluyor işte. Yavuz. Reis gidiyor. Dagırdak. Evet, dayım radarı koymuş oraya daha. Dayım radarı oraya koymuş.
Radar burada ise amcalar kantardadır. Radar burada ise amcalar kantardadır. Hadi hayırlısı bakalım. Evet, kendini attı buraya. Radarı gördü ya dedi. Şey da benim gibi düşündü. Polisler kantardadır diye. Kantardıysa kantarda, ne yapalım yani. Arkadaş. Cüvelek. Gündüze kaldın mı böyle oluyor arkadaşlar işte. Bu yüzden ben hani buraları gece geçme, Samsun'a sabaha karşı ineceğiz. Eksiğin olmasa da bir şey çıkarıyorlar yani, buluyorlar. Bir yerden bir şey çıkıyor. Ah, yığıldı orası. Orası yığıldı. Amcalar da orada dedim ya. Oradadırlar yani. Allah sana şükürler olsun ya Rabbi. Hadi bakalım bismillah.
Hadi bakalım bismillah. Burası yürümez. Arkası da doldu. Arkası da tehlike saçıyor şimdi. Yolda kalıyorlar.
Evet, kantarı geçiyoruz arkadaşlar. Arka tıkandığı için polisler de bir şey daha edemiyorlar yani orada. Mecbur millet yürüyecek. Azıcık bir mola verdim arkadaşlar. Az bir şey. Çıkalım tekrardan.